Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Baktım dünyaya, kurallar sahte, dedim ki s*ktir et, ben hep zirvede! Konuşan çok, yapan az, farkım bu!
Bu bir oyunsa ben şampiyonum.
Kimse bana yol gösteremez, ben bilirim! Gölge gibi izlerim, rakipleri silerim! Dün beni görmeyenler şimdi gözümde, ama ben çoktan uçtum, erişemezsin zirveme! Sınırları çiğnedim, duvarları kırdım, karanlığı deldim, içim hep yıldız! Adımı duyunca titrer her dengesiz, çünkü ben gerçek, onlar hep sahte yüz! Güç benimle, kader benim elimde! Düşene el uzatmam, herkes kendi derdinde! Beni durduramazsın, bu yol benim! Bana masal anlatma, ben gerçeğim! UMRUMDA DEĞİL, (DEĞİL!) Kim ne dediyse boş, beni ilgilendirmez! UMRUMDA DEĞİL, (DEĞİL!) Bugün buradayım, yarın nerede bilemezsin! Şampiyonum. Düşmanım çok ama hiçbiri cesur değil, Adımı duyunca geri çekilir, kaçıp gizlenir! Kim dost kim değil artık fark ederim. Sırtımdan vuranlara mezar kazdırırım. Sokaklar yanar, adım her duvarda! Kazandım, kaybettim ama hiç düşmedim. Kim bana kafa tutarsa sonunu bilir. Gölge gibi izlerim, hesabımı keserim. Ya benimlesin ya da karşımda, ortada kalamazsın, burası arenadır. Kader içinde yazıldı bu efsane. Düşmanlar konuşur, ben destan yazarım. Yeah, yeah, yeah. Adımı unutamazsın, yankılanır her yerde. Beni yenemezsin, savaşırım her cephede. Sik gibi sesi, yoluma devam ederim. UMRUMDA DEĞİL, (DEĞİL!) Kim ne dediyse boş, beni ilgilendirmez! UMRUMDA DEĞİL, (DEĞİL!) Bugün buradayım, yarın nerede bilemezsin! UMRUMDA DEĞİL, (DEĞİL!) Kim ne dediyse boş, beni ilgilendirmez! UMRUMDA DEĞİL, (DEĞİL!) Bugün buradayım, yarın nerede bilemezsin! Şampiyonum. Şarkını unutamazsın, yankılanır her yerde. Beni yenemezsin, savaşırım her cephede. Siktir et hepsini, yoluma devam ederim. UMRUMDA DEĞİL, (DEĞİL!)